Eylül anneciğim bak sana ne getirdim. Havuza atacağım şimdi bunları. Hepsini yakalayacaksın, tamam mı? Havuzda şeker toplama oyunu yapacağız şimdi. Hepsini tek tek atıyorum. Birincisini şuraya attım. İkincisini şu uzağa atalım. Üçüncüsünü de ay dibe battı. Şeker gitti Eylül. Nasıl alacaksın onu? Diğerini de buraya atalım. Ay o da gitti. Dibe battı Eylül, alabilecek misin anneciğim?
Anne bana kalmadı ama.
Alamayacağız, şekerleri toplayamayacağız. Sadece şurada bir tane var, onu yakalaman lazım. Tamam, yarışı o şekilde yapalım, tamam mı? Hadi git o şekeri al bakalım. Şimdi buradaki şekeri yakalamaya çalışacaksın. Diğerleri dibe battı Eylül. Ben görüyorum, bak şurada şeker. Evet, gidiyorsun. Bir tane şeker yakalayacaksın. 3 tane birden yakalayacaktık ama diğerleri atınca battı. Baksana şurada bir tanesi. Alta gitmiş ama diğeri şurada. Hadi batıyor Eylül, onu da yakala çabuk. Şeker yakalama oyunu oynayacaktık ama diğer şekerler battı. Bravo. Bravo. Korkuyor musun şaşkın? Getir şekeri, ver bakalım hangi şekermiş o. <gasps> İnanmıyorum. Baksana çilekli şekeri yakalamışsın. Al bakalım şekerini. İçi ıslanmış mı? Bakalım. İçi ıslanmamış, paketi ıslanmış. Evet, şimdi şekerimizin tadına bakalım. Gerçekten çilekli miymiş? Güzel mi, sevdin mi?
Sevdim de çilekli değil.
Değil mi çilekli? Karpuzlu mu yoksa? Bravo, kazandın Eylül.